Merhaba arkadaşlar, Çay Hasbihalleri kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur İnan. Arkadaşlar, bugünkü videomuz özel bir videodur. Giresun Dereli için El Ele kampanyasını noktaladık ve oradaki yardımlarımız elhamdülillah Giresun Dereli'de bulunuyor şu anda ve ailelere dağıtılmış oldu. Biraz evvel izlediğiniz görüntüler de o ailelerden sadece birkaçıydı. Arkadaşlar, buradan özellikle hepinize çok teşekkür ederim. Destek veren, vermeyen, maddi ve manevi hiç fark etmez. Çünkü biz bu yola çıktığımızda dedik ki en azından dualarınızla bize destek verin. Hamdolsun elimize yüzümüze bulaştırmadan bu işin de altında kalktık. İşimizi de hallettik. Oradaki kardeşlerimize de ulaştırabildiğimiz kadar kuru gıdalarımızı ulaştırdık. Ben buradan özellikle teşekkür etmek için bu videoyu çekmek istedim. Bugün aramızda olmak isteyen iki kardeşim daha vardı. Biliyorsunuz bu kampanya başlatılırken Mustafa Akyol kardeşim ve Muttalip Kılıç kardeşimle birlikte biz bu yola çıktık kampanya için. Ve teşekkür için de bunlar bugün yanımda olamadı arkadaşlarım ama ben onların adına özellikle birkaç kişiye ve birkaç kuruma teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar, özellikle siteler esnaflarından bulunan Mustafa Yalçın abimize buradan çok çok teşekkür ederiz. Bize vermiş olduğu her türlü destekten dolayı. Buradan özellikle bir derneğe teşekkür etmek istiyorum. Onlar benim kardeşlerim, onlar benim kandaşlarım. Allah Türk'ü korusun diyorum. Ve özellikle Gökbörü Türkçüler Derneği'ndeki kardeşlerime çok çok teşekkür ederim. Bu kampanyaya vesile olan, bizi ayıktıran ve bize bu durumların bu kadar ciddi olduğunu farkında olmamızı sağlayan Hasan Akkaya kardeşime çok teşekkür ederim. O da Erzurum'da. Buradan Hasan kardeşime de selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar, özellikle ve özellikle buradan kolilerimiz Giresun'da sağ olsun Migros adını da vermek istiyorum. Migros'taki kardeşlerimin de Allah razı olsun onların yardımlarından da. Onlar kolilerimizi hazırlattırdı. Ve orada özellikle bu gönül bağını kuracak olan ve kuran kardeşimiz Ali kardeşimize, biz artık ona Giresun Dereli Ali kardeşimiz diyoruz. Ali kardeşimize özellikle buradan çok çok teşekkür ederiz. Ali kardeşim, Hızır gibi yetiştin. Allah senden razı olsun. Var ol güzel kardeşim, gönlü güzel kardeşim. Çünkü Dereli'den Giresun merkeze gitti, kolileri aldı, getirdi. Dağıtım için sağ olsun aileleri tespit etti. Allah senden bin kere razı olsun kardeşim. Rabbim hepimizin yapmış olduğu hayrı kabul etsin inşallah. Ve yardım eden kardeşlerimden de Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin inşallah. Arkadaşlar biliyorsunuz bu yardımlardan dolayı birkaç abimiz bize yardımların devam edilmesini söyledi ama şöyle bir husus var. Gerçekten bu yardım işi <clears throat> çok özür dilerim. Gerçekten bu yardım işi çok zor bir işmiş. Çünkü sorumluluğu çok fazla, üzerinizdeki vebal çok fazla. Yani çok fazla sorumluluk var. Bir de şöyle bir durumumuz var. Bizim biliyorsunuz normal hem iş hayatımız var hem başka uğraştığımız şeyler var. En azından hani yardım edebileceğimiz başka cemiyetler de var. Onlarla da bir şeyler, bir bağ kurmaya çalıştık bu işlerde ama bazen oldu bazen olmadı. Onlardan da Allah razı olsun. En azından maneviyat olarak yanımızda oldular. Allah onlardan da razı olsun diyorum. Arkadaşlar şimdi özellikle ben birkaç konuya değinmek istiyorum. Biz bu yardımı yaparken bizim tek amacımız şuydu. 83 milyon kardeşimizin hiçbir şekilde ayrım yapılmamasıydı. Ve Türk milletinin kendi içerisindeki bağlarını koruması, Türk İslam şuurunun ne kadar güzel bir şekilde yayılmış olduğunu göstermektir. İnşallah bir yerlere bu mesajımız gider. Kardeşlerim, şöyle bir durum da var. Bizler oralarda durumu yaşamadığımız için buradaki kardeşlerim pek durumun hakimiyetinde değildik. Sizlerden de bu konuda özür dilerim. Ben de değildim. Ben bu kadarının fazlasını bilmiyordum. Haberleri işimizden dolayı izleyemiyorduk. Sağ olsun tekrardan buradan Hasan Akkaya kardeşime çok teşekkür ederim. Ben Muttalip Kılıç ve Mustafa Akyol adına da Hasan kardeşimizden teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, Çay Hasbihalleri kanalımız bugünlük bu kadar. Bu sadece teşekkür videosuydu. Abone olmayı, önermeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Selamun Aleyküm.